Bir panda gördüğünüzde aklınıza sadece tatlılık mı geliyor? O zaman gerçekleri duymaya hazırlanın. Pandaların göz çevresindeki siyah halkalar onların birbirini tanımasını kolaylaştırır. Yani adeta doğal bir maske takıyorlar. Dev pandalar aslında ayı familyasına ait. Yani o sevimli bakışların ardında koca bir ayı gücü var. İlginçtir ki pandalar mükemmel yüzücüdür. İster dağ, ister dere olsun suyu görünce rahatlıkla yüzebilirler. Ama çoğu zaman en sevdikleri şey saatlerce yuvarlanmak. Çünkü onlar için eğlence bambunun yanında takla atmak. Ve işin duygusal kısmı, pandalar geçmişte nesli tükenmenin eşiğine geldi. Bugün onları hala görebiliyorsak bu koruma çalışmalarının mucizesi. Pandalara yuvarlanmak bu kadar yakışıyorsa sana da bu videoya like atmak yakışır. Abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşürüz.